Sıvı elektrolit dengesi ve asit baz bozuklukları baş devam edelim. Başlayalım. Hücre içinde en az bulunan katyon aşağıdakilerden hangisidir? Ya şu tablo var ya, şu tablo o kadar mı soru getirir ya? Hücrelerin içerisinde, vücut sıvılarında elektrolit dağılımı. Bu kadar mı çok soru getirir? Mecbur bileceğim ya, başka çarem yok. Şimdi vücut sıvılarımı, kompartmanlarımı nasıl ayırıyorum? Önce hücre içi. Şimdi burada şunu anlatayım da diğer sorularda rahat ederiz. Şöyle çizdiğimde hiç unutmayın. Bu taraf hücre içi ve hücre dışı olarak ayırıyorum. Hücre dışında nasıl ayırıyorum? Plazma ve hücreler arası sıvı olarak ayırıyorum. Doğru mu? Doğru. Bir insanın toplam vücut ağırlığının yüzde altmışı su. Doğru mu? Bu su nasıl dağılır peki vücudumda? Şimdi dikkat. Yüzde kırkı suyumun, yüzde, vücut ağırlığımın yüzde kırkı hücre içi sıvısındadır. Yüzde on beşi hücre dışında hücreler arası sıvıdadır. Yani intestinal aralıkta ya da anestezinin söylediği deyimiyle üçüncü boşluktadır. Sadece ve sadece yüzde beşi, vücut ağırlığımın yüzde beşi suyu plazmada gezmektedir arkadaşlar. Plazmamda, şimdi dikkat. Plazmada en sık gördüğünüz katyonunuz, en sık gördüğünüz katyon sodyum, en sık gördüğünüz anyon ise klordur arkadaşlar. Plazmada en sık görülen katyon sodyum, ikinci sıklıkta kalsiyum karşıma çıkmakta. Anyonlarda ise ikinci sıklıkta bikarbonat olarak karşıma çıkıyor. Hücre içerisinde ise en sık gördüğüm katyonunuz potasyum, ikinci sıklıkta gördüğünüz magnezyumdur. Hücre içi sıvıda en sık gördüğünüz anyonlar ise fosfatlardır. Yani hücre dışında sodyum fazladır, hücre içinde potasyum fazla olarak karşıma çıkıyor. Peki hücre içinde en az bulunan katyon hangisidir? En az bulunan bak. Lan potasyum var, ikinci sıklıkta magnezyum var. Az miktarda, eser miktarda sodyum da var. Fosfatlarım var, bikarbonatlarım var. E neyim yok hücre içinde? Hücre içinde kalsiyum yoktur arkadaşlar. Çok ilginç bir şekilde. Yani şöyle, bunu dahiliyeyle de çok konuştuk. Yok demek aslında bir yanlış. Cerrahi olarak ölçülebilecek düzeyde bizim için hücre içinde kalsiyumun olmadığını kabul ediyoruz bakın. Olmadığını kabul ediyoruz. Hücre içinde kalsiyum olmadığı kabul edilmektedir. Peki devam. iki bin on üç. Serum sodyum yüz kırk sekiz, glikoz üç yüz altmış, Üresi bunu elli altı olan bir kişide serum ozmolitesi kaçtır? Ulan vicdansız bize rakam yaptıracak. Hiç de sevmem yani. Peki o zaman serum ozmolitesini nasıl belirliyorum arkadaşlar? Şu formülü bilmem lazım. Serum ozmolitenizi belirleyen üç ana yapınız bir bun, iki glikoz, üç sodyumdur. Bunlar içerisinde serum ozmolitesi primer olarak kim üstünden çalışır? Sodyum üzerinden çalışır arkadaşlar. Şimdi şurada şunları konuşalım, birazdan rahat edeceğiz. Bir ozmolite dediğim şey ne? Bir sıvı içerisindeki yoğunluk miktarı, doğru mu? Partikül miktarı, bakın. Ozmolite artarsa, ozmolite artarsa, ozmoliteyi dengelemek için ne yapmam lazım? Yani yoğunluk arttı. Suyun içinde tuz miktarı arttıysa bunu dengelemek için oraya su koymam lazım. Ozmoliten düşerse ne demek? Tuz miktarın azalmış, su miktarın fazla. Bu suyu oradan göndermen gerekmektedir. Bütün hiponatremiyi bunun üzerinden konuşacağız arkadaşlar. Hiponatremiyi hep bu mekanizma üzerinden konuşacağız. Suyu hücre içi, hücre dışı, şu da intestinal aralık olsun. Plazmanın hiponat, yani sodyum değişikliklerindeki sodyum değişikliğine bağlı ozmolite değişikliklerinizde su üzerinden ozmoliteyi dengelemek zorundayım. Çünkü ozmolitem sabittir, plazma ozmolitem. O zaman şu suyu ya içeri göndereceğim, hücre içine göndereceğim ya hücre içinden hücre dışına çıkartacağım. Bütün mekanizma bu. O zaman önce şuna bakıyorum. Ozmolitemi nasıl? En önemli primer belirleyen sodyum dedim. Plazma ozmolitemi nasıl dengeliyorum? iki sodyum, glikoz bölü on sekiz, bun bölü iki nokta sekiz. Tamam. İşlemi yaparız burada. İşlemi yapmak kolay. Asıl en önemli bir şey söyleyeceğim bakın. Eğer buraya kadar geldiysen sana aman şeyim olsun. Size kıyam olsun. Hastanın sodyumu sabit. Bak mantıken konuşuyoruz. Böyle dost meclisindeyiz, tamam. Hastanın sodyumu sabit. Hiçbir değişiklik yok. Hastanın glikozu artarsa, glikozu artarsa ne olur? Ozmolite artar. E, ozmolite artarsa bunu dengelemek için ne yapmam lazım benim? Su, oraya su getirmem lazım değil mi? Hücre içinden hücre dışına su getirmem lazım. E, hücre dışına su getirdim. Su geldi. Sadece su geliyor bak. Sodyum gelmiyor. Sadece su geliyor. Su geliyor, su geliyor, su geliyor. E, sodyumum hep aynı düzeyde ama su geldi. E ne oldu benim sodyumum? Dilüye olmadı mı? Ne gelişti? Dilüye, dilüsyonel hiponatremi gelişti bak. Mantıken. Bütün mekanizma bunun üstünden çalışıyor. İşte benim amacım şu. Ozmoliteyi dengelemek için ya glikozunu düzelteceksin, ya sodyumunu düzelteceksin, ya suyu, suyu bir yerden bir yere getireceksin. Bütün mekanizmayı birazdan bunun üstünde konuşacağız. Peki o zaman şunun matematiğini bir yap, kurban olayım. Ben, beni uğraştırma. yüz kırk sekiz çarpı iki, iki yüz doksan altı mı etti? Güzel. Artı, hesap makinesi vereyim mi? Glikoz bölü kaç dediydik? Glikoz bölü on sekiz. Allah Allah.
üç yüz altmış bölü on sekiz yirmi. Doğru mu? Bun bölü iki nokta sekiz. Ne etti orası da yirmi. Totali üç yüz otuz altı olarak çık, karşımıza çıkıyor. Peki sıvı elektrolit tedavisinde kullanılan aşağıdaki parenteral solüsyonlardan hangisi karaciğerde apoptoza neden olur? Bakın çok kıymetli bir bilgi bu. Biz hep Ringer'in her bir ilacını konuştuk ama bunu hiç konuşmamıştık. Ringer laktat arkadaşlar bizim sık kullandığımız bir ilaç, şey, sı-, kristolit sıvıdır. Kendisi asidik pH'i vardır. Sıvı kendisi asidiktir ama içerisindeki laktat gider karaciğere, karaciğerde metabolize olur ve alkaloza neden olur bakın. Ringer laktat alkaloza neden olmakta. Peki ben ne zaman tercih edeyim ringer laktatı? Alkalozdaki bir hastada mı tercih edeyim, asidozdaki bir hastada mı tercih edeyim? Tabii ki metabolik asidozdaki bir adam, adamda ringer laktatı daha öncelikli taşı, tercih ederim. Bununla birlikte ringeri unutmayın arkadaşlar. İnflamatuar cevabı tetikler ve apoptozi indükleyebildiği için zararlı olabileceği son zamanlarda iddia edilmekte demiş. Son zamanlarda değil de iki bin on iki ha. iki bin on ikide de sorusu karşımıza çıkmıştır arkadaşlar. Ama bu soru bazında asıl konuşacağım şey şu tablo. Yine birçok kez soru getiren tablom arkadaşlar. Sıvılar içerisindeki elektrolit içerikleri. Bu tabloyu mutlaka biliyorum. Neyi konuşuyorum önce? Ringer laktatı konuşuyorum. Ringer laktat içerisindeki laktat ne oluyor demiştim? Karaciğerde metabolize oluyor ve bikarbonata dönüşüyor. İçinde bikarbonat var. Beraberinde yüz otuz sodyum, yüz dokuz klor karşıma çıkmakta. Ringer laktatın içerisinde dört miliekvivalan potasyum bulunmakta. Ama bundan daha önemli spot bir bilgi veriyorum sana. Kalsiyum içeren, kalsiyum içeren tek sıvın ringer laktattır bak. Diğer hiçbir sıvıda kalsiyum bulunmaz. Diğer bir sıvım S F, en iyi bildiğimiz bak. S F, serum fizyolojik. İçerisinde yüz elli dört sodyum, yüz elli dört klor var. Klor içeriğine bir bak ne kadar yüksek. Bak. Ringer'e göre klor fazla. Bu kadar fazla verirsem neye sebep olurum? S F'e çok fazla verirsem neye sebep olurum? Hiperkloromiye sebep olurum değil mi? Hiperkloromiye sebep olurum. Benim hatırım için lütfen unutmayacağınız bir sıvı şu plazmilittir arkadaşlar. Plazmiliti ne olur unutmayın. Milyonlarca yıldız atın. Plazmilitte de bir bakın. Yine yüz kırk sodyum, doksan sekiz klor bulunmakta. Beraberinde bikarbonat yine bulunmakta. Bikarbonat var. Aynı ringer gibi o da potasyum içerir. Kalsiyum içermez. Çünkü kalsiyum içeren tek sıvı hangisiydi? Ringer laktattı. Ama plazmilitin, plazmilitin, plazmalight'ın çok önemli bir özelliği var. Şunu asla unutmayın. Magnezyumu da içeren tek sıvınız plazmilittir. Magnezyumu sadece plazmilit, kalsiyumu sadece ringer laktat içermektedir.
Apoptozise ringer laktat sebep olur demiştik. Yukarıdakilerden hangisinde veya hangilerinin içerisinde magnezyum bulunur? Al sana sorusu. Bak. Al sana sorusu. Magnezyum sadece ve sadece plazmilitte karşımıza çıkıyor bak. Sadece ve sadece plazmilitte. Kalsiyum deseydim ne diyecektim? Kalsiyum. Kalsiyum ise ringer laktatta görmekteyim. Kusma nedeniyle oluşan sıvı açığını karşılamak için aşağıdaki solüsyonlardan hangisi diğerlerine göre daha uygun bir seçenektir? O kadar güzel bir soru ki bu. Birçok kez geldi karşıma. Kusma. Önce şunun üzerinde konuşayım. Vücut sıvılarındaki, boşluklarındaki sıvıların özellikleri. Bu tabloda yine binlerce kez soru getirdi bakın. O yazdım ya, yine karşında. Nedir bu? Şunları mutlaka bilmek zorundayım arkadaşlar. Yine tabloyu tersten geliyorum. Alışkanlığım ne yapayım? Kuyum kurusun. Bikarbonat içeriği en fazla olan vücut sıvısı, unutmuyorum, pankreas sıvısıdır arkadaşlar bakın. Bu tablonun her biri soru olarak geldi karşımıza. Vücut sıvılarında en fazla bikarbonat olan pankreastır. O zaman öyle sordular ki bak bunu. Dedi ki pankreas sıvısını kaybedersem nasıl bir metabolik durum görürüm? Bikarbonat kaybettiğim için asidoz görürüm bak. Bikarbonat kaybına bağlı asidoz görürüm. Her şeyini sordular. Bikarbonat hangisinde dedi, bikarbonat kaybı hangisinde dedi, bikarbonat kaybedersen ne görürsün dedi. Bikarbonat en fazla pankreasta görüyorum. Klora bir bakın, klora. Klor en fazla hangisinde görülüyor arkadaşlar? Klor en fazla hangisinde? Midede. Peki sana şöyle bir soru soruyorum. Bak basit bir soru soruyorum. Sürekli kusarsam, sürekli kustum. Ya da bir nazogastrik sonda var, uzun süredir mide sıvımı dışarı aldı. Ya da mide çıkışımda bir obstrüksiyon var. Neye bağlıysa artık tümör olur, ülser olur. Mide çıkış obstrüksiyonum var. Geçiş yok, sürekli kusuyorum. Sürekli kusarsam ne kaybederim göreceli olarak? Mide sıvısını kusarsam göreceli olarak klor kaybederim. Yani ne görürüm? Hipokloremi görürüm. Ki kusmanın bir özelliği vardır. Görülen metabolik bozukluğu tekerleme gibi bileceğiz arkadaşlar. Hipokloremik, hipopotasemik, metabolik alkaloza sebep olur. Sürekli kusarsam klor karşıma çıkar. Peki potasyum en fazla hangisinde var? Bir bakın. Potasyum. Potasyum en fazla kolonda karşınıza çıkar. Sürekli ishal adam ne kaybeder? Potasyum kaybeder. Şiddetli ishallerde ne göreyim o zaman? Şiddetli ishalde hipopotaseminin olmasını gerekmekte. Peki şu soruda ne dedik? Kusma, şu anda hastada kusma var, sıvı açığı var. Neyle takviye edeyim? Şimdi ben biraz önce onu sizin subkorteksinize sublingual olarak verdim aslında. Klor içeriği Klor içeriği S F'te mi daha çoktur? Ringer'de mi daha çoktur? Plazmilit'te mi daha çoktur? yüzde beş dekstrozda klor hiç yok. Sadece şeker var zaten. Hangisinde klor daha fazladır? S F'te vardır. İşte bakın. S F serum fizyolojik arkadaşlar, içerisindeki kloru fazla vermenize bağlı olarak hiperkloremik asidoz yapar arkadaşlar. Hiperkloremik asidoz yapar. En tipik kullanıldığı yer klor kaybettiğim yerler. Hiponatremi ve hipokloremi ile giden kusmada, metabolik alkalozda idealdir arkadaşlar. En tipik kullanım yeri o gördüğüm hipokloremik, hipopotasemik metabolik alkaloz eşittir kusma, eşittir mide sıvısının kayıp olduğu durumlarda kullanmaktayım. Peki hipertonik tuzlu su ile ilgili aşağıdaki ifadenin hangisi yanlıştır? Hipertonik tuzlu su bakın. Hipertonik sodyum klorür çözeltisi dediğimiz şey ise binde, binde yetmiş beş. Öbürü binde dokuzdu. Bu binde yetmiş beş sodyum klorür var arkadaşlar. Hipertonik sodyum klorürün kullanım yeri kapalı kafa travması olan hipovolemik hastalarda tercih edilir. Mantık şu, biliyor musun? Bu savaş cerrahisinde bulunmuş bir sıvıdır. Mantığı şu. Adama çok yoğun miktarda sodyum veriyorsun. E çok yoğun miktarda sodyum verirsen plazma ozmolitesini ne yaparsın? Artırırsın. E artmış plazma ozmolitesini dengelemek için ne yapman lazım? Su çekeceksin. O su nereden gelecek? Hücre içinden gelecek. E, hücrede ödem varsa, hücrede şişme varsa, suyu çekersen ödemi çözer misin? Çözersin. İşte en kullanım mantığı bu. Özellikle kimde kullanıyorum? Kapalı kafa travması olan hastalarda. Sebebi ne? İntrakraniyal basıncı. O hücrelerdeki, hep hücre der dediğimde hiponatremiyi falan konuşurken hücre dersem hep neyi aklınıza gelecek? Beyin hücresi gelecek. Bak hep beyin hücresini düşünün. Hücreden suyu çektiğim için beyin hücresini şeyini basıncını düşürdüm. İntrakraniyal basıncı ve beyin ödemini azaltır. Serebral perfüzyonu artırır arkadaşlar. Ancak sıkıntısı şu. Arteriyel vazodilatördür ve buna bağlı olarak kanama riskini artırabilmekte. O zaman hipertonik sodyum klorürle hangisi yanlıştır? Arteriyel vazodilatör kanama yapar mı? Yapar. Bak en tipik özellikleri. Hipernatremiye yol açabilir mi? Ulan binde yetmiş beşlik veriyorsun. Hipernatremiye yol açabilir. Kloru içeriği binde yetmiş beş. S F'i fazla verdiğin zaman hiperkloremik asidoz yapıyorsa hipertonik tuzlu su yapmaz mı? Gözünün şeyini yapar yani, gözüne gözüne vurur. Hiperkloremik metabolik asidoz yapar. İlk resüsitasyonda kullanılması uygun değildir. Kapalı kafa travmasında kullanılması uygun değildir. Kullanım endikasyonu tek zaten hipertonik sodyumun. Sadece kapalı kafa travması olanlarda kullanıyorum. Ancak unutmayın onlarda da ilk resüsitasyon sıvım değil. Yine ilk resüsitasyonda Ringer ya da S F'i tercih ediyorum. Daha sonrasında hipertoniyi tercih etmem gerekmekte. Peki.